Kartalların özgürlüğün simgesi olduğunu biliyor muydunuz? Bunun sebebi aslında uçabildikleri mesafeler ve avlayabildikleri hayvanlar konusunda sınır tanımıyor olmaları. İnanması güç ama kendilerinden kat kat daha büyük hayvanlara saldırabilen bu yırtıcılar, mükemmel keskin gözleri, bir silah gibi kullandıkları gagaları ve insan elinden 10 kat daha güçlü kavrayabilen pençeleriyle adeta birer savaş makinesi gibi. Eğer halen daha şüpheniz varsa bu videoda şahit olacaklarınızdan sonra kararınızı değiştireceğinize eminim. Altın kartal olarak da bilinen bu kaya kartalı, zekası ve çevikliğiyle bilinen tilkiyi gözüne kestiriyor. Ona doğru dalış yaptığı sırada tilki bunu fark edip kaçmaya başlasa da kısa süreli bir kovalamacanın ardından kartal avını kolaylıkla yakalıyor. Yaşanan boğuşma sonrası yırtıcı kuş avını alt etmeye çok yakın. Pençelerini olabildiğince derine geçiriyor. Ancak tilki bu kez şanslı. İngiltere'de kameralara yansıyan görüntülerde ise muhtemelen kafesinden kaçan küçük bir papağanın kartala yem olduğunu görüyoruz. Videonun ilerleyen saniyelerinde papağandan geriye sadece tüyleri kalıyor. Sadece karada ve havada değil, suda da kabiliyetini gösteren bu kartal, profesyonel balıkçılara taş çıkarırcasına denizden buzun üzerine bu aynalı sazan ile çıkıyor. Bazen de doğada avcı birdenbire av durumuna düşebiliyor. Tilki uzun uğraşlar sonunda yakaladığı bu yabani tavşanı kaptırıyor. Her ne kadar dirense de kartala karşı koyabilmesi imkansız. Bu kez de sahibinin omuzunda duran bir papağanı gözüne kestiren kartal dalışa geçiyor. Kadın son anda fark edip papağanı saklamaya çalışsa da aldığı darbe ile yere yığılıyor. Yaşadığı acı kadının yüz ifadesinden belli olsa da papağan sahibi sayesinde hayatta kalmayı başarıyor. Bu videoda ise nadir görülebilecek bir ana şahit oluyoruz. Bu sefer hedefte parkta annesiyle oynayan bir çocuk var. Pençeleriyle onu yakalayıp havaya kaldırıyor ve kaçırmaya çalışıyor. Ama neyse ki çocuk taşıyamayacağı kadar ağır ve onu bırakıp uçarak uzaklaşıyor. Sanırım annesinin yaşadığı dehşeti hepimiz tahmin edebiliyoruz. Dünyanın en güçlü çenesine sahip hayvanlarından biri olan timsahlar bile kartallara av olmaktan kurtulamıyor. Eğer bu timsahların yavru olduğunu düşünüyorsanız bir de buna bakın. Yetişkin bir timsaha bile kafa tutabilecek kadar gözü kara. Denizlerin en korkulan canlısı köpek balığı bile bu güç karşısında çaresiz. Videoda sığ sularda mahsur kalmış bir köpek balığı kartalın gazabından ve pençelerinden kurtulamıyor. Kartal tarafından acı bir ders alan diğer hayvan ise bir kurt. Normalde sürü halinde hareket etmelerine rağmen tek başına kalan bu kurt av olmaktan kurtulamıyor.
Bu denli güçlü bir yırtıcıya karşı koyamayan çok güçlü hayvanların yanında bir keçi sürüsünün ne kadar savunmasız olabileceğini tahmin etmek hiç de zor değil. Sürünün üzerinde uçan kartal gözüne kestirdiği yavruya hamlesini yapıyor ve onu yakalayıp uzaklaşıyor. Sürünün yapabileceği hiçbir şey yok. Konu kartallar olduğunda sadece yavrular değil, yetişkin dağ keçileri de en az onlar kadar tehlikede. Her ne kadar kaldırıp uzun süre taşıyamayacağı kadar ağır olsa da kartalın bunun içinde bir taktiği var. Pençelerini geçirdiği hayvanı sürükleyerek uçurumdan aşağı bırakıyor. Keçi için acı dolu bir ölüm olsa da bunun kartal için tek bir anlamı var. Ziyafet. Bu videoda yine kendine kurban olarak seçtiği bir tilkiye saldıran kartalı görüyoruz. Diğer karşılaşmada olduğu gibi yine zorlu bir mücadele gerçekleşiyor. Ancak bu sefer tilki diğeri kadar şanslı değil. Kartal avını öldürdükten sonra bir süre dinlenip enerjisini topladıktan sonra onu da alıp bilinmeze doğru kanat çırpıyor. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.